Genel olarak kuklaya baktığımızda kuklalar oynatımları üzerinden isim kazanırlar. Örneğin ipli kukla, el kuklası, sopalı kukla, gölge kuklası ve bunlar da kendi içlerinde çeşitli tekniklere ayrılırlar. El kuklasının içerisinde işte burma tekniğinin, çek tekniğinin olduğu gibi el kuklalarının içerisinde de çok çeşitli teknikler vardır. Komedi dell'arte'de kullanılan el kuklaları, televizyonlarda kullanılan el kuklaları, parmak kuklaları da el kuklalarının bir biçimidir. Yani yarattığımız karakterleri genelde parmaklarımıza takarak canlandırdığımız kukla biçimleridir. Bunları yaparken burada olduğu gibi kumaş vasıtasıyla karakterimizi yaratabiliriz. Pet şişe gibi, pet şişeye kostüm yapmadan sadece parmağımıza takarak oynatabileceğimiz, konuşturabileceğimiz, seslendirebileceğimiz karakterler yaratabiliriz. El kuklaları diğer kuklalara göre daha hızlı kuklalardır. Örneğin oynadığını düşündüğümüzde çok hızlı tepkiler verebilirler. Örneğin bir eldiven ve güneş gözlüğü yardımıyla mesela opera söyleyen birisi olabilir. Una furtiva lagrima gibi. Parmak kuklası yapabilmek için her şeyi kullanabilirsiniz yaratıcılığınız doğrultusunda. Şampuan şişeleri, tahtalar, tahta kaşıklar belki. Aklınıza gelebilecek her şeyle kumaşlar, yünler, toplar, pimpon topundan bile yapabilirsiniz örneğin. Bu sizin ne yapmak istediğinize bağlı olarak onunla ne yapmak istiyorsunuz kuklayla ve objeyle ona göre değişir.